Bugün sabah Kayserispor'umuzun genel kurulunu yaptık. Ali Çamlı Başkanımıza ve yönetimine başarılar diliyorum. 2. Malum Eyüpspor'la olan maçımızda da birinci devre morallerimiz bozuldu. Ama ikinci devre hocamızın haklı olarak yapmış olduğu değişiklikler ve takımın da motivasyonu, seyircimizin daha candan yaklaşımıyla çok şükür 2-2 berabere bitti. Çok şükür diyoruz. Onların da atamadığı, bizim de atamadıklarımız var. O açıdan her şeyden önce Eyüpspor'u ben tebrik ediyorum. Süper Lig'de epey can yakacak sizin tabirinizle. Biz de öğrendik bunları. O açıdan Arda hocamıza da ayrıca Kayserimize renk kattı. Yüksek İrtifa Merkezimizle ilgili yaptığı açıklamalardan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ülkemizin geleceği olan bu güzel gençlere. Bizim hocamız da zaten yani olmazsa olmazımız. Kayserispor'umuza, taraftarımıza teşekkür ediyorum. Bu maçta bir puan iyi puan diyoruz. Öyle değil mi Mustafa?
Aynen.
Öyle diyelim. Gönlümüz 3 puanı arzu eder ama inşallah bundan sonraki süreçte daha dikkatli, daha gayretli yola devam diyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olasınız değerli basın mensupları, dostlarımız yani. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun.